İlk özlüyüm asıl.
Belli zaten Karahayıt deyince ilk özümüz biliriz. O Karahayıtları da tanırız tabii.
Tanıyorsunuz herhalde yani, doğru. Yani siz gidiyorsunuz sürekli, izliyoruz zaten.
Evet, evet, evet.
Öncelikle hoş geldiniz. Böyle bir program yaptığınız için ben köyümüz adına teşekkür ediyorum size. İşte bu merkez caminin şu anki İmam Hatibi benim. Arkadaşlarımız bizden önce Allah razı olsun gerekli çalışmalar yapmışlar ellerinden geleni. Biz de bunun devamını yapmaya çalışıyoruz. İşte şurada abdesthanemiz yok. Herhalde abdest aldınız, burada aldınız.
Evet, evet.
İşte oranın çalışması devam ediyor. İşte mezarlık çevre düzenlemesi, işte muhtarlık bunu hızlandırıyor. Bizlerin de katkısıyla bakalım. Nasip diyoruz inşallah, çalışmalarımız devam ediyor.
İnşallah.
Camimiz hakkında biraz bilgi verirsek, köyümüzün merkez camisi. Genellikle cuma cemaatinin yoğun olduğu, işte o caminin içini gezdiyseniz görmüşsünüzdür.
Evet, mükemmel.
Alt katı tamamen cuma namazında cemaatin full olduğu bir camimiz.
Dolar. Yani.
Çevre köylerden de cenazelerimizde falan bu camimiz tıklım tıklım dolar, gelirler. Allah razı olsun herkes. İşte böyle devam ediyoruz göreve.
Demek ki hocam size biraz daha yapılacak iş bıraktı az kenarda. Siz de onları tamamlayacaksınız inşallah değil mi?
Yani bu iş devir teslim olayı olduğu için biz de geldiğimiz yerlerde bazı şeyleri başlattık, bıraktık.
Evet.
Ben Mesudiye ilçesinden geldim.
Öyle mi?
Bilmiyorum gitmişsinizdir belki.
Biliyorum işte. Evet.
Yani bu işte böyle yürüyor.
Evet.
Nasip.
Bayrağı size devretmiş hocam bak.
Bayrağı bize devretti. Biz de taşımaya çalışıyoruz.
İnşallah tepeye dikersiniz İnşallah.
İnşallah vakıf oluruz yani.
Peki size hayırlı vazifeler, hayırlı günler, hoşça kalın.
Oldu. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet hocam siz de bir şey söylemek istersiniz herhalde. Buraya çok emeğiniz geçmiş.
Evet, aslında önceden gelmek istemediğim bir yerdi kendi köyüm. Ancak Mustafa abi o zaman muhtardı. Dedi ki böyle böyle sen gel. Biz dedi ancak beraber böyle yaparız. O zamanki fikirlerim tabii farklıydı. Ancak kendi köyümde ilk görev yerim benim kendi köyüm. Kendi köyüme hizmet etmeye başladıktan sonra yanlış düşündüğümün farkına vardım tabii.
O hızla, o aşkla öyle mi başladınız?
Tabii. Bir başladık. Hakikaten kısa dönemde şu anda belki de öyle bir hizmete başlansa bitmez. Çok zor olur ama biz kısa dönemde köy ihtiyar heyetinin, köydeki bütün insanların, hatta bunun içerisinde onlara şu anda rahmet diliyorum.
Çok zor. Evet.
2-3 tanesi rahmetli oldu. Bizimle beraber göğüsleyen, elini bu taşın altına koyan, gerçekten samimi olarak çalışan insanların birkaç tanesi rahmetli oldu.
Allah mekanlarını cennet eylesin.
Allah mekanlarını cennet etsin diye onlara şu anda rahmet diliyorum. Tabii bir takım eksikleri var burada ama inşallah onlar da yapılacaktır.
Var illa.
Biz de artık geridekilere de onu bıraktı, onu da tamamlasınlar diye onlardan temenni ediyoruz.
Peki hocam.
Gerek köy ihtiyar heyeti, gerek İmam Hatip, gerisini artık tamam ama biz yine destek, biz yine kendimiz Ünye'de olsak da ben her zaman diyorum cesedimiz diri o başka yerde olsak da bizim cenazemiz buraya gelecek nihayetinde.
Evet.
Biz buradan kopamayız hiçbir zaman.
Evet.
Gönlümüz burada sürekli.
Biz de hocamıza, muhtarımıza, göreve devam eden kardeşimize ve buradaki arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Size teşekkür ederiz.
Burada kalan arkadaşımıza da başarılar diliyoruz. Hayırlı görevler diliyoruz.
Kuru yaprak gibi düştüm dalımdan.
Şu köyün mahallelerini bize sayar mısınız? Kaç mahallemiz var?
Tabii. Tabii, tabii.
Her mahallenin de kendine göre yine mahallecikleri vardır.
Tabii.
Evet.
Büyük bir 5 mahallesi var köyümüzün.
Evet.
5 tane mahallesi var. Tabii o isimleri Eğritarla Mahallesi, ilk girdiğimiz Eğritarla.
İsimleri? Evet.
Oradan Köyçü Mahallesi var. Asakboyu Mahallesi var. Börtlençukur Mahallesi var. Boztepe Mahallesi var.
Merkez mahallesi var değil mi?
Evet, böyle mahalleler. Yardibi işte şimdi Börtlençukur dediğimiz zaman Yardibi Mahallesi var.
Evet.
Düz Mahallesi diye böyle, yani bunların da kendi kendine ayrı ayrı ufacık ufacık var.
Kendilerine göre ufacık ufacık yavru mahalleler var değil mi?
Vardır, evet.
Yavru mahalleler var. Ama hemen hemen çoğuna da yol gidiyor değil mi? İyi veya kötü varsa gidiyor.
Gidiyor, gidiyor, aşağı yukarı gidiyor da işte biraz bakımsız malum, evet, bakımsız.
Bakımsız diyorsun. Evet. Karşısı neresi oluyor?
Şunun karşısı Çaybaşı'na bağlı Kapılı Köyü.
Kapılı değil mi?
Ora bizim komşumuz.
Kapılı da çok büyük bir köy o zaman.
Bayağı var, evet. Bayağı büyük bir köy. Şimdi buradan İlküvez Pazarı'na bu köyün halkı çok gider. Bu yoldan ağrı böyle yine. Fakat hava <laughs> yağınca pek gidilmiyor.
Evet. Sizi tanıyalım bakalım.
Ben
He, dur. He. He.
de bu köyde işte esnaflık yaptım yıllardan beri. Muhtarımız da biliyor.
Şimdi minibüsçülük mü yapayım ne?
Minibüsçülük yapıyoruz tabii burada.
Nasıl minibüsçülerin işi iyi mi?
Pek iyi değil.
Niye ya?
Gitgide kötüye gidiyor.
Buradan kaç lira? Kaç lira buradan niye?
Kaç lira verirse alıyor? 7 milyon, 5 milyon, 6 milyon öyle.
Akkuş?
Akkuş 3 milyon.
3 milyon. Sen arabayı yenilememişsin ya. Yenile arabayı.
Yenileyemedim. Neyle yenileyelim? Yok, imkanlarımız el vermiyor ki.
Gurbete gitmedin mi?
Gitmedim.
Ya git. Çocuklar gurbette değil mi?
Çocuklar okuyor kimisi.
Okuylar.
Okuyorlar.
Ha, İnşallah ileride sana yardımcı olurlar.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Kıymetli izleyenlerimiz, işte biz bugün Akkuş Kurtboğazı köyünde gezdik, dolaştık. Halen de gezmeye dolaşmaya devam ediyoruz. Eğer siz de kendi yörenizi, kendi köyünüzü, beldenizi, şehrinizi tanıtmak istiyorsanız bize bir alo deyin. Bize bir alo dediğinizde biz sizin köyünüze gelir, sizinle sohbet ederiz, sizi de dünyaya taşırız. Bakın bugün Akkuş Kurtboğazı taşıdık. Bu güler yüzlü insanların yaşamlarını, hayatlarını onlardan dinlediniz, izlediniz ve izlemeye de devam ediyorsunuz. Bize bir alo deyin yeter. Evet. Bir şey daha söyleyecektiniz.
Evet, sizin vasıtanızla, sizin aracılığınızla yetkililere bir şey söylemek istiyorum. İnşallah hata olmazdır.
İnşallah.
Şimdi bizim bu köyümüzde 350 öğrenci var.
Evet.
350 öğrenci var. İlk öğretim yok.
He.
5'e kadar o çocuklar 5. sınıf okuyorlar. 6, 7, 8 yani gidiyorlar. Çok perişan haldedir. Buraya yetkililere sizin
Bunlar yatılı okulda kalıyorlar. Gidiş gelişi zor oluyor değil mi?
zor oluyor. Çocuklar Çok perişan halde oluyorlar. Yani acaba diyorum
Yok, hata olmaz. Böyle bir istek doğal bir istek, normal bir istek yani.
bu yetkililer acaba herhalde inşallah bunu izlerler.
İnşallah.
İzlerler. Böyle bir şeyi hakikaten 350 öğrenci olan bir köyün çocukları niye başka yerde okusun?
350 öğrenci var mı?
Var.
350 öğrencili köyümüzün öğrencilerinin büyük bir kısmı herhalde yatılı okullarda okuyor. Hafta sonlarında da tabii hafta sonlarında da bunların babaları, anneleri bunları evlerine getirmek zorunda kalıyorlar.
Evet. 150 çocuk gidiyor Akkuş'a.
Getirirken de giderken masraf, gelirken masraf.
Evet.
Diyorlar ki bu veliler bizim okulumuzda, köyümüzde de bir okul olsun.
Efendim ben çocuk götürüp getiriyorum arada sırada.
Çocuklarımız kapımızda okusun.
İnanın ki çocuklar parasız, ben hep parasız taşıyorum gibi bir şey yani. Yani yok, paraları yok yani.
Sevap alıyorsun. Sen yine parasızlaşmaya devam. <laughs> Allah senin gücünü artırsın.
Amin, amin, sağ olun.
Sana çok versin ki sen yine taşı.
Sağ olun, amin, sağ olun.
Onları ne kadar sevindiriyorsun biliyorsun değil mi?
Sağ olun. Ne, Allah razı olsun.
Görüyorsun değil mi onların sevinçlerini taşırken?
Tabii ne demek, ne demek.
Hoppa.
Oy göresim geldi suna boylum seni. Dumanlı dumanlı oy bizim eller. Oturup ağlasam, oturup ağlasam delidir derler. Dumanlı dumanlı oy bizim eller. Oturup ağlasam delidir derler. Dumanlı dumanlı oy bizim eller. Oturup ağlasam delidir derler.
Bizim elin yiğitleri bol olur. Çalar davulları dizgin doludur. Ölüm bizim için tozlu yol olur. Ölüm bizim için tozlu yol olur. Dumanlı.
Kıymetli izleyenlerim, bugün sizlerle beraber Ordu ilimizin Akkuş ilçesinin güzel mi güzel, şirin mi şirin Kurtboğaz köyünde gezdik, dolaştık. Oradaki insanlarımızla sohbet ettik. Bu gezimizde bize Muhtar Ali Efiloğlu
Evet.
ve İmam kardeşimiz Davut Çelen, evet arkadaşım,
Davut Çelen.
Birinci azam.
azamız Turan Curabal eşlik ettiler.
Turan Cırabal.
Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Gezip dolaştıktan sonra tabii ayrılık zamanı geldi. Sizlerle ve dostlarımızla burada ayrılacağız. Ayrılmadan önce diyorum ki sizlere, her zaman bizimle kalın, bizim ellerde kalın. Bizimle kalırsanız daha güzel yerler dolaşır, daha güzel yerler gezersiniz diyorum. Ama sözümü bitirmeden önce de, ayrılmadan önce de arkadaşlarımıza tekrar söz vermek istiyorum. Evet muhtarım.
Hocam sizlere çok teşekkür ediyorum Hizmet Televizyonu'na. Bugün aşağı yukarı 8-10 saattir beraber çok yol kat ettik. Kameraman arkadaşımız Sayın Turgut kardeşimizle. Akkuş ilçesinin Kurtboğaz köyünü gezdik. Oradan çıktık dolaştık. Peltiyat'a bağlı Köftez Mahallesi'ni gezdik. Şimdi de burada artık yolun sonuna geldik.
Evet.
Sonuçta burada ayrılmamız icap ediyor.
Evet.
Bizi izleyen, bizi dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Ben tanıyan tüm arkadaşlarımı da hepsine ayrı ayrı selamlarımı iletiyorum.
Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Evet.
Davut hocam konuşsun hocam ben mazur görüyorum.
En azından bir teşekkür ederim.
Ha, teşekkür ederim yani.
Evet Davut Hocam. Siz ne söylemek istiyorsunuz?
Evet Sayın Hocam. Sabahleyin başladığımız yolculuğumuzda köyümüzü, köyümüzde olan düğün merasimini, ondan sonra bazen misafir gittiğimiz yerlerdeki insanlarla sohbet ettik. Çay içtik beraber. Oradaki güzellikleri hep beraber yaşadık. Tabii buradan bütün gurbetçilerimize, bizim Akkuşlu ve bizim köylü olan ve bizi izleyen bütün herkese teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Hizmet Televizyonu ve sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bu güzellikleri sevdiklerimizle bizlere paylaştırdığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sizlerin de izlediği gibi Kurtboğaz köyündeki bütün güzelliklere bugün birlikte yaşadık. Bizimle kalın, bizim ellerde kalın. Bize bir alo deyin, alo. Alo deyin. Bize alo dediğinizde biz sizin yanınızdayız. Yine sizi böyle güzelliklerde gezdirir, dolaştırırız. Beldenizi, köyünüzü, kasabanızı, mahallenizi dünya ile buluştururuz. Eğer sizler de dünya ile buluşmak istiyorsanız, gurbetteki arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle, dostlarınızla buluşmak istiyorsanız, onlarla kucaklaşmak istiyorsanız bize alo deyin, biz oradayız. Çakıroğlu ne dese, ne kadar teşekkür etse azdır size. Bizden selam götürün evinize, hanenize. Dilerim eviniz, haneniz bolluk, bereket olsun. Bizim ellerden size binlerce, binlerce selam olsun. Bizim ellerde kalın, bizimle kalın, hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.
Bizim elin yiğitleri bol olur. Çalar kapıları dizgin dol olur. Ölüm bizim için tozlu yol olur. Ölüm bizim için tozlu yol olur. Dumanlı dumanlı oy bizim eller. Oturup ağlasam delidir derler. Ölüm bizim için tozlu yol olur. Ölüm bizim için tozlu yol olur. Dumanlı dumanlı oy bizim eller. Oturup ağlasam delidir derler. Dumanlı dumanlı.